Herkese merhaba arkadaşlar, ben Öznur Kökçek. Bugün sizlere şampuan grubumuzda yer alan Farmasi VİTALİZİNG Sarımsak ve Capixyl şampuanımız hakkında bilgi vermek istiyorum. Eski çağlardan beri tedavilerde kullanılan antibiyotik ve antiviral özellikleriyle bilinen bu sebzenin tarihi en az insanlık kadar eski. Mısırlılar sarımsağı ciddi hastalıkların tedavisinde kullanmış. Tabii ki bu bitkinin saça olan faydaları da saymakla bitmez. Saç dökülmesine, saç kırılmasına, yıpranan saçları yapılandırmaya ve saç parlaklığına kadar birçok faydası bulunmakta. Saça bu kadar faydalı bir bitkinin tabii ki şampuanının da revaçta olması çok normal. Şimdi sarımsaklı şampuanın faydalarına geçelim. Saç dökülmesini ciddi oranda azaltıyor. Eğer saçlarınız genetik olarak dökülmüyorsa, çevresel faktörlerden dolayı, yani saç derinizde olan hassaslaşmadan ve rahatsızlıktan dolayı dökülüyorsa, şimdi bu dökülmeyi kısa sürede gözle görülür şekilde azaltıyor. Saçta artış sağlıyor. Saç dökülmesini önlediği gibi yeni saçların çıkmasını da hızlandırıyor ve aynı zamanda saçları kalınlaştırıp daha hacimli görünmesine de yardımcı oluyor. Bir yandan da saça parlaklık kazandırıyor. Bu yüzden de saçın kalitesi yükseliyor, saçlar daha dolgun, parlak ve sağlıklı oluyor. Sarımsak kepek problemlerini bitiriyor. Direkt olarak saç derisine işlendiğinden dolayı saç derisini güçlendiriyor. Bu yüzden kepeğe karşı da en etkili sonuçları veriyor. Sarımsak maskesini inceleyelim bir de. Farmasi Sarımsak Capixyl Canlandırıcı Bakım Maskesi içerdiği sarımsak ve Capixyl özü sayesinde inanılmaz bir canlandırıcı etki uyandırıyor. Yağlı saçlar üzerinde daha fazla etkisi olduğu söylenebilir. Kolay yağlanan saçlarda kullanım sonrası yağ dokusu bırakmayan özel formülü sayesinde çok seveceğiniz ve bence asla vazgeçmek istemeyeceğiniz bir ürün olacağı düşüncesindeyim ben. Saça bakım yaparken bir yandan da beslenmesine katkı sağlayan bu özel ürün serinin içeriğinde bulunan şampuan, bakım yağı ile birlikte kullanıldığında etkisinin çok daha fazla olacağını unutmayın. Farmasi Sarımsak Capixyl Bakım Maskesi nasıl kullanılıyor? Ürünün kullanımı son derece kolay. Önerdiğimiz set içerisinde bulunan şampuanla saçlarımızı duruladıktan sonra ıslak olan saçlara sadece uçlarına gelecek şekilde elimize aldığımız maskeyi uygulayıp ortalama 5 dakika bekledikten sonra iyice duruluyoruz. Farmasi Sarımsak ve Capixyl Bakım Maskesi ve benzer hiçbir maske saç diplerine uygulanmamalı. Saçlarınıza fayda sağlayacağını düşünürken yaptığınız yanlış uygulama yüzünden saçlarınız daha sönük ve kalıplaşmış gibi görünmesine neden olabilirsiniz. Canlandırıcı bakım maskesi düzenli ve doğru uygulama sonucunda gözle görülebilir bir etki gösteriyor.
Farmasi Sarımsak Capixyl canlandırıcı bakım maskesinin faydaları da şöyle. Sarımsak ve Capixyl formülüyle yoğunlaştırılmış olan bu ürün saç köklerinin yeniden canlanmasını ve saçların her zamankinden çok daha parlak görünmesini sağlıyor. Duştan sonra saçlarda bıraktığı yumuşak etki saçın kolay taranmasını sağlıyor. Matlaşan saçların eski sağlığına kavuşmasına destek verirken içeriğinde bulunan B1 vitamini, amino asit ve kükürt sayesinde etkinin kalıcı olması sağlanıyor. Saç dökülmelerine ve özellikle koparak dökülmelere karşı oldukça etkili. Saçların güçlü ve sağlıklı bir şekilde kolayca uzamasına yardımcı oluyor. Vitalizing konsantre sarımsak yağına da gelecek olursak, bilinenin aksine bu mucizevi bakım yağı yıkama öncesinde saça uygulanır ve koparak dökülmeye eğilimli zayıf saç uçlarının canlandırılmasına yardımcı olur. Kolayca durulanır ve rahatsız edici koku bırakmaz. Sevgiyle, sağlıkla ve güzellikle kalın.